AI'ı Koreli olduğuma inandırıyoruz. Hatırlarsanız bir tane AI programı vardı. İngilizce böyle paragraflar veriyordu ve sizin okumanıza göre hangi aksanda nereli olduğunuzu vesaire tahmin ediyordu. Ben de bunu deneyeceğim bugün ama Koreli aksanıyla. Ben bu içeriği birinde gördüm. Yine Türk biri Koreli aksanıyla bu programı yapmaya çalışıyordu ama Japon çıkmıştı. Ben dedim ki ben bir deneyeyim, acaba nereli çıkacağım bakalım <laughs> dedim. Ve Koreli yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Koreli aksanıyla okumaya çalışacağım. Bakalım Koreli çıkabilecek miyiz? Kendime birazcık güveniyorum bu konuda. Bakalım. Şimdi hemen basıyorum. Şöyle izin ver diyelim. I love exploring local market and trying out different food. Whether it's fresh produce, unique spices or handmade treats. Aa, oldu. Of. Ay, yüzümü algılama, bunu algıla. İşin sırrı ne biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane arda arda sessiz varsa son sessizin sonuna bir tane ı ekliyorsunuz tamamen. Ve aynı zamanda Z varsa C diye okuyorsunuz. İşte F varsa P diye okuyorsunuz ve oluyor.